Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Ben Burcu.
Ben Yusuf.
Arkadaşlar bu videomuzda Yusuf'la beraber ne yapacağız?
Limonata yapacağız.
Evet, limonata yapacağız. Malzemelerimiz iki portakal, dört limon, ee, şöyle ay, ve şöyle iki dilim limon, ee, iki su bardağı şeker, az şekerli isterseniz bir su bardağı. Şöyle bir tane büyük bir kabımız. Burada iki buçuk litre su, karıştırıcı ve burada da kesici var.
Hı?
Şimdi ilk e, işimiz bunları böyle kenara aldıktan sonra, şimdi bunları e, bol suyla yıkadıktan sonra bunları böyle küp küp keseceğiz.
Hı.
Biz şimdi bunların hepsini kesip gelelim. Arkadaşlar şimdi ilk önce portakalı ortadan bölüyorum. Sonra daha, daha sonra bu şekillere getiriyorum. Ve yapacağım şey e, şu.
Şeftali.
Hemen göstereyim, siz de görün. Şu şekilde yapacağım. Şimdi bunları yapıp gelelim. Limona da aynı şekilde olacak bu arada. Evet arkadaşlar, kestik. Şimdi bunu evet şimdi bunu kesme makinesinin içine koyuyorum.
Ama çok uzun sürdü.
Evet arkadaşlar, koyduk ve iki su bardağı şekerimizi de üstüne koyuyorum.
Bunu ben.
Koy bakalım.
Hepsini mi?
Evet ama böyle bir yere değil, böyle gezdir. Evet, harikasın.
Ay.
Olsun, harikasın. Aferin. Ver şimdi bana. Koyalım. Şimdi bunu karıştırıp gelelim.
Şey.
Evet arkadaşlar, şimdi çevirelim, döndürelim. Bu olsun, gelelim. Evet arkadaşlar, şimdi bunu bu hale getirdik, karıştırdık. Şimdi bu e, büyük kovamızın içine iki buçuk litrelik suyumuzu koyuyoruz.
Ben.
Ve bunun üstüne bunu boşaltıyorum.
Hı. Ama şeyi sen yap.
Evet, şimdi biz bunu biraz karıştırıp gelelim. Evet arkadaşlar, şimdi bunu böyle iyice karıştırdık. Karıştırdıktan sonra süzgecimizi bunun üzerine koyup bunu buna boşaltıp gelelim. Evet, bu şekilde boşalıyor şu an. Gördüğünüz gibi. Evet, bu daha bitti herhalde. Şimdi bunu sürahimize koyup gelelim. Evet arkadaşlar, ne, e, tam olarak bir sürahi çıktı. Şimdi bunu dolaba koyalım, soğusun, gelelim. Evet arkadaşlar, limonatamız soğudu. Bir tane bardağa koydum. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Dinleyecekler için şimdiden afiyet olsun. Görüşmek üzere.